Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Evet arkadaşlar, bugünkü arkadaşımız Muhammed Ali Aktamış. Geliyor arkadaşımız şu anda. 3'e çeyrek kala başlayacağız dersimize. Şu anda 5 dakikamız var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Bugünkü dediğimiz gibi konuğumuz, arkadaşımız Muhammed Ali Aktamış. 6. dersimizi yapacağız birazdan. Hazır olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
İyi bir sürüş yapacağımıza inanıyoruz değil mi Muhammed?
Evet hocam.
Sınav günü aynen buraya geliyorsun. Bu şekilde geldiğin gibi kimliğinle birlikte nüfus cüzdanını komisyon başkanına veriyorsun.
Hı hı.
Şöyle yaklaştırıyor. Tabletle bir fotoğrafını çekiyor. Tabii komisyonun boyu yetişirse şöyle sana doğru.
Estağfurullah hocam.
<laughs> Ondan sonra başlıyoruz. Motor kaputunu açarak motor tanıtımıyla başlayalım.
Açalım hocam. Buradan kolu açıyoruz hocam.
Aynen oradan kol açıyoruz.
Küçük kol var.
Desteğimizi takıyoruz.
Takalım.
Şöyle başlayalım bakalım. Neler vardı?
Başlayalım hocam. Motor suyu hocam.
Tamam.
Cam silecek suyu.
Güzel.
Motor, motor yağı, motor yağı ölçme çubuğu, radyatör kapağı, hava filtresi hocam bu.
Tamam.
Akü, sigorta ve fren yağı.
Fren yağı dedik, kapattık.
Kapatalım.
Bagaja geçerken buradaki lastiklere bakıyoruz.
Şöyle bel hizasından bırakıyoruz değil mi hocam?
Şu lastikleri geçerken gözle tekmeleyerek, evet, baktık. Diğerine bakalım. Ve bagajı açıyoruz. Araba önüne kaldıralım.
Aşağıya kaldırıyor. Yedek lastik var hocam.
Tamam.
Çeki demiri, bijon anahtarı, kriko, kriko kolu.
Güzel. Tamam. Şunlar ne işe yarıyor?
Reflektör, ilk yardım çantası ve yangın tüpümüz bulunuyor bagajda da.
Evet, izledik.
Bu kadar hocam bagaj.
Baktık. Evet. Diğer lastiklere de bakıyor. Kontrol ediyoruz ve aracımıza geçiyoruz.
Evet.
Muhammed Ali. Aracımıza binebiliriz. Evet arkadaşlar, aracımıza bindik. Muhammed Ali arkadaşımızla Mami ile aracı bindik. Kısaltılmış Mami diyoruz. Öyle istedi arkadaşımız.
Evet.
Motor tanıtımı ve bagaj tanıtımını gerçekleştirdik. Lastiklerimize baktık. Aracımıza bindik.
Bindik hocam.
Komisyon sana diyecek ki bir ön hazırlıklarını yapalım bakalım. Hatta demez bile.
Yapalım.
Kendin yapıyorsun ön hazırlıklarını. Emniyet kemerini falan taktın güzelce.
Evet.
Tamam. Şöyle koltuğunu da ayarlı.
Koltuk da iyi hocam şu an.
Tamam. Güzel. Göstergelerden, şu ışıklardan başlayalım. Neler var orada?
Başlayalım. Devir saati var.
Evet.
Motor arıza ışığı, akü, akü göstergesi, motor yağı, yol bilgisayarı, hız göstergesi ve el freni var ekranda.
Evet. Evet. Tamam. Kollarımız ne işe yarıyor?
Sinyal ve far selektörü de var.
Far. Selektör. Silecek.
Cam silecek, aynen.
Ön arka silecek bu. Vitesimiz.
7 vites, 6 ileri bir geri, el freni, debriyaj, fren ve gaz olarak.
Bir geri. Tamam. Pedallar. Gaz. İç aydınlatma nerede? İç aydınlatma.
Bu evet.
İç aydınlatma.
Evet. Dış dikiz aynalarımız nereden ayarlanıyor derlerse şuradan ayarlanıyor. Tamam mı?
Şuralardan.
Aynen oradan ayarlanıyor. Evet, hazırsak bütün artık şey sende, kontrol sende. Çıkmadan önce son kez söyleyeceğimiz, uyaracağımız şu. Sinyallere dikkat et. Tamam mı?
Tamam hocam.
Sinyallerimizi uyarırlar. Uyarırız en son olarak. Güzel bir çıkış yapalım bakalım.
Sinyali verdim. Gidiyorum.
Hadi bakalım. Aynen.
El frenini indirmemişiz hocam.
<clears throat> Çıkabiliriz. Onlar buraya girecek sanırım. Hep kendini anlat, tamam mı? Artık böyle sesli düşünerek böyle anlat anlata araç kullan. İki elle kullanalım tabii. Ahmet, çift elle kullanmak her zaman için avantajdır, tamam mı? Tek elle aracı hakim olabilmek ani bir durumlarda güçtür. İkinci eli devreye sokup direksiyonu tutana kadar geç kalmış olabilirsin. İki elle kullanmayı o yüzden özen gösterin, tamam mı?
Tamam.
<clears throat> Burada hız limitimiz 40. 40'ı geçmeyecek şey. 40-44 en fazla, %10 tolerans. Evet. Şimdi biraz sonra ışıklı kavşağımızdan nereye gideceğiz?
Sinyalimizi veriyoruz hocam.
Ha, aynen. Sağ sağ.
Kırmızı yandığı için debriyajı sonuna kadar basıp frenle gidiyoruz yavaş yavaş.
Debriyaj freni gidebiliriz. Hatta böyle yürürken bire de alabiliriz.
Evet.
Şimdiden. Hem hareket halinde hem de biri aldık, değil mi? Tamam.
Hı hı.
Şurada bir bilgi olsun arkadaşlar. 20 kilometrenin altına düşmeden seyir halindeyken biri almaya çalışmayın. Şanzımanı zorlarsınız. İlla ki şöyle hızımızın azalması, hatta durmamız gerekir ki bir alabilelim, tamam? Yani 30'da 40'la giderken bir alacağım diye zorlamayın aracınızı. Zor geçer zaten. Şimdi yanacak. Mami yandı.
Hı hı.
Devam ediyoruz. Evet, sakin bir şekilde. Buradan dönüyoruz. <clears throat> Ne yaptın? 2 yaptın değil mi hemen?
İki attım hocam.
Güzel bir dönüş yaptık.
Motor şey olunca.
Dardan.
Evet.
Dardan güzel bir dönüş yaptık. Hemen 2'ye aldık. 3'e de aldık.
Motor bağırınca isteyince hocam veriyor.
Bak, aynen. Motor bağırmaya başladı. İstedi mi vites değiştiriyoruz. Buradan ne yapıyoruz? Bir verdik.
Sinyalimizi veriyoruz artık hocam.
Sağa döndük.
Vites de düşürelim değil mi?
Evet, 2 ile dönebiliriz buraya.
2, 2. Alalım 2'ye. Yavaşlayalım iyice. Yoğunluk varsa en öne gideceğiz.
Tamam.
Baktık. Evet. En başa gidelim biz.
En başa gidelim.
Devam etsen. <clears throat>
Şunun arkasında
Aynen önündeki devam ediyoruz. <clears throat> Buradan soldan. Şunun arkasına gideceğiz.
tamam.
Tekrar sağ sinyalimizi yaktık. Şöyle yanaştık. Dubanın fazla üzerine gitme. Dubanın. Burada araçlar olduğunu düşün. Şu hizada, tamam mı?
Tamam.
<clears throat>
Boşa alıyoruz hocam. Artık bekleyebiliriz.
Bekliyoruz.
Sinyali veriyorum hocam sağa doğru.
Aynen. Sinyali verdik.
Debriyajda yavaş yavaş ilerletiyorum arabayı.
Aynen. Mesafemizi güzel ayarlıyoruz değil mi?
Sol, evet, sol ön dubayı arkadaki kelebek camına denk getiriyorum. Şöyle geldi. İyice sağa kırıyorum. Sonra geri vitese takıyorum. Artık
Sol dikiz aynasından.
sol dikiz aynasından kontrol ediyorum. Ki arabamızın kenarı ikinci dubaya teğet olacak.
Yani ikinci duba. Tamam.
Tamam. Sonra bir buçuk tur düzeltip aynayla direk arasına dubayı alıyorum.
Tamam.
Sonra iyice sola kırıp artık parkımı tamamlıyorum.
Kaldırımın arasında mesafeye aralığı yakaladık mı değil mi?
Evet.
Paralel yapana kadar geliyoruz. Eşitleyene kadar.
Oldu gibi hocam.
Tamam. Değiştir.
Sola sinyalim düzeltelim.
Düzeltelim. Bazen düzeltiyorlar. Tamam mı? Tekeri görelim diyor. Düzelttim.
Sola sinyalim veriyorum.
Tamam.
Birinci vitese takıp devam ediyoruz.
Toparlıyoruz.
Evet.
Burada duruyoruz bir. Tamam mı? Durduk.
Duralım hocam şurada.
Burada duruyoruz. Bizi alıyorsun. Duralım. Bizi aldıktan sonra sol sinyale devam ediyoruz.
Sol sinyalimi yakıp kalkıyorum.
Aynen. <clears throat> Şimdiden ortalıyoruz burayı. Evet Muhammed, paralel L parka geldik. Biraz sağa duralım.
Ort. Biraz sağa dönelim.
Dubaya bakacağız değil mi? Onu kaybeder kaybetmez duruyoruz.
Evet, dubayı kaybediyoruz azıcık. Tamam.
Kayboldu mu?
Şimdi iyice sola kırıyoruz.
Sağ.
Sağa kırıyoruz pardon. Geriye alıyoruz. Yavaş yavaş.
Şuraya bakarak. Oraya mümkün olduğunca yakın girmemiz lazım ki iyi bir park olsun.
Evet.
Evet, güzel. O mesafe iyi. Sola bakıyoruz.
Artık toparlıyoruz hocam.
Toparlayalım.
Paralel hale denk geldiğinde.
Giriyoruz içeri ve parkımızı bitiriyoruz.
Evet, park bitiyor. Sonra sağ sinyal verip birinci vitese alıyoruz.
Düz çıkıyoruz önce.
Çıkıyoruz. Hemen dubayı geçer geçmez kırıyoruz.
Burada duruyoruz bir daha debriyaj fren. Bizi almadan gitmiyorsun.
Hı hı.
Bizi aldıktan sonra tekrar sol sinyalle devam ediyoruz.
Sol sinyalimi yakıp kalkıyorum.
Aynen. Hadi bakalım devam ediyoruz. İleride bir geri manevramız var 25 metre. Onlar gidiyor sanırım. O başa gidebiliriz. Evet, şimdi ne yapacağız? Duracağımız için
Sağ sinyal veriyoruz.
ortalıyoruz, duruyoruz.
Hı hı.
Şu çizgilerin olduğu yerde. Durduk. 25 metre geri geliyoruz.
Geri vitese takıyoruz. Sinyali kapatabiliriz.
Kapatabiliriz. Arkadaki dubaya kadar geleceksin.
Hı hı. Sağ solu kontrol ederek
Böyle gelmeye devam et. Tamamdır. Yeterli.
sol sinyali çakıp
Kalkışta sol sinyalimizi çakıyoruz. Ve dubanın etrafından dönüş alacağız değil mi?
U dönüş yapacağız.
Orada. Evet. Hızlanıp ikiye alabiliriz. İleride ani frenimiz var değil mi?
Hı hı.
Ben şimdi deyince yapacaksın, tamam mı? Devam et böyle.
Hı hı.
Evet, yap şimdi. Arkadan gelen yok. Tamamdır. Şimdi kalkış hazırlığı yapıyoruz.
Sola sinyali basıyoruz hocam. Birinci vitese takıp yavaşça gaz veriyoruz.
Hafif gaz ver.
Sonra sola döneceğimiz için
Sağa döneceğimiz için sağ sinyal yaptık.
sağ. Bu galiba duracak hocam burada.
Debriyaj frenle yavaş yavaş gel. Yolu kontrol et.
Temiz hocam.
Temizse çık. Sağ şeride çıkıyoruz değil mi?
Hı hı.
Güzel. İleride kasisimiz var değil mi?
Hı hı.
Evet.
Debriyaj frenle yavaşlayıp 2 alıyoruz hocam burada.
Hı. Anlıyoruz şimdi ikiye.
20'ye kadar düşüyoruz hocam.
Aynen. Yavaşlıyoruz iyice. 20'ye kadar düşürüyoruz hızımızı.
Evet.
Ondan sonra kasisten sonra devam ediyoruz. Hızlanıyoruz. Sola geçebiliriz. Sol şeride. Çünkü ileriden dönüş yapacağız değil mi?
Hı hı.
Kavşağa geldik. Full debriyajı basıyoruz. Bunun sağına ve soluna artık onun durumuna göre öbür tarafına geç. Sağına geç. Burada duralım. Hemen ne yapıyoruz? Alıyoruz 1'e. Çıkıyoruz yavaş yavaş.
Çıkabiliriz hocam.
Çıkarız. Yavaş sen şu geçsin. Acele etme. Çok ağırlar ya.
Biz geçelim hocam sonra.
Oradan geçme.
Tamam.
Tamam, at 2'ye. At 2'ye hızla. Hadi solda bunu. Doğru gidiyoruz. Hemen girme önüne. Kapat şimdi sinyalini.
Gene kasif var hocam. Aynı şekilde debriyaj fren. 20'ye kadar.
İkinci viteste geçiyoruz.
Evet.
Tekrar 2'ye alıyoruz burada. Hem yavaşlıyoruz. İkinci viteste direkt geçebiliriz. Boşsa tabii. Yavaşla, daha yavaş. Baktım boş mu? Boş.
Boş hocam.
Tamam, o zaman durmaya gerek yok.
Geçelim.
Hemen salıyorum freni, debriyajı, devam ediyoruz.
Evet.
Sırada eğimli yol var değil mi?
Hı hı. Yokuş kalkışı var hocam.
Evet. Yavaş yavaş gidelim. Belki biz gidene kadar yürür. Hatta bire de al. Bas debriyajı full bire al. Ha, gidiyor herhalde. Gitmedi. Şuraya sonuna gir. Devam et. Sal biraz. Önce sağ sinyalini yakıyorsun, tamam mı?
Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Sağ sinyalini yakıyorsun, duruyorsun.
Duruyoruz.
Neler yaptığını anlat bakalım arkadaşlar. Eğimli yol kalkış yapıyoruz.
Birinci vitesi alıyoruz.
Sinyal değiştiriyoruz değil mi?
Sinyal evet. Sola alıyoruz.
Hafif titretiyoruz.
Hafif motor titriyor.
Bu yeterli.
Ayağı frenden çekip gaza geçiş yapıyoruz. Araba kalkıyor.
Hızlanıyoruz ve alıyoruz 2'ye.
Hızlanıyor.
Şimdi burada da ne yapıyoruz? Bir alıyoruz bir, değil mi?
Evet.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Sola doğru. Sola. Bu aşağı dönecek. Sol temiz.
Yol boş, geçebiliriz.
O da temiz. Geçebiliriz. Bütün aksiyonlar bitti.
Evet, artık yolda gitmek var.
Tamam mı? Düz yol artık bundan sonra. Yolda gitmek var. 3'e de alabilirsin. Evet. Sola viraj değil mi?
Hı hı.
Burada vites düşürelim. Yani ileride kavşağa geldiğinde.
Kontrollü bir geçiş yapacağız kavşakta.
Biraz daha yavaşla bir öyle girer. Ha. Şöyle bir 20'ye düşür. Ondan sonra bir al.
Tamam.
Yoksa zor geçer. Küçük küçük yürüyoruz. Boş gibi. Hemen hızlanıp alıyoruz 2'ye. Tekrar burada 2'ye alalım değil mi? Viraj.
Viraj döneceğiz.
Viraj geldik. Sağ viraj. Yavaşlıyoruz. Debriyajı bırakalım. Sol ayağını oraya at. Debriyajı bırak. Heh, bak tamam mı? Bak debriyajda girme bak.
Tamam.
Daha yavaş. Daha kontrollü girersin böyle. Şeyle, vitesle, tamam mı?
Tamam.
2'ye de giriyorsun yani. Debriyaj basılı oldu mu araç hızlanıyor. Frene basmak zorunda kalıyorsun. Sol sinyalimizi yaktık değil mi?
Hı hı.
Karşıya da bakıyoruz. Karşıdan gelen yok.
Gelen yol.
Işıklara doğru gidiyoruz. Debriyaj da full. Geldik burada yavaşça durduk.
Sola doğru yönümüzü.
Hemen durur durmaz bir alıyoruz. Belki hemen sarı yanabilir. Eğimli olduğu için titretiyoruz yine. Burada eğim var.
Yokuş kalkış.
Yokuş kalkış yapıyoruz. Hafif kavramaya getiriyoruz debriyajımızı. Biraz daha sağlam. Tamam. Sarıyı gördük mü freni bırakacağız. Yürü bakalım. Girdik şeridimize.
Evet. Artık ana yola çıktık hocam.
Ana yolda artık 3'e 4'e kadar yolu var.
Hı hı.
Değil mi? Nereye gideceğiz?
Hı hı. Sağa döneceğiz.
Çizgiye kadar gel.
Artık bir alıyoruz.
Hı, tamam. Yeşilin en alttaki oku dikkat ediyoruz, tamam mı?
Tamam. Debriyaj çok sert olunca hocam salasım geliyor biraz.
Ama o zaman boşalacaksın. Işıklar da boşalmış zaten. Hadi yürü bakalım. Yeşil yandı. Şöyle bir gazı dokunun. Hadi ikiye. Şimdi uygun bir yerde duracağız, tamam mı? Doğru gidiyoruz.
Sağ sinyal veriyorum.
Sen doğru git. Yavaşla şimdi, debriyaj fren. İyice yavaş. Daha da yavaş. Şu araya girebiliriz.
Buraya.
Şu araya, aynen. İyice yavaşla. Debriyajı full bas.
Full.
Kır içeri. Yani çok lastiği yanaştırma, kaldırma. Heh. Tamam, toparla. Bir daha düzelt. Yavaşça dur. Tamam, çok güzel. Yeterlidir. Alıyoruz boşa. Çekiyoruz. El frenini stop ediyoruz ve aynen böyle bırakıyoruz.
Evet, çekiyoruz. Kontağı kapatıyoruz. Öyle bırakıyoruz şeyleri.
Tebrik ederim. Güzel. İlk güne göre bayağı daha bugün 7. ders, 8. dersimizdi. Değil mi?
8 mi?
Perşembe, Cuma çalıştık. Bir de pazartesi, salı işte. İkişer dersten 8.
Evet, bu 8.
dersimizi yaptık. İyi. Yani başlangıç olarak sıfır bir aday olarak iyi. Sıfırdık değil mi? Daha önce biraz hiç deneyimimiz yoktu.
Hiç yok.
İyi. Başarılar diliyorum sana ve sınav girecek arkadaşlara.
Sağ olun hocam.
Şimdiden. Pazar günü sınavımız. Sınav saatini öğrendin.
Hı hı.
Kaçtı?
Bir çeyrek.
1'e 13.15. Öyle mi?
Evet, bir çeyrek.
Tamam, iyi. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle bir el sallayalım. İyi günler.